Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere video içerisinde bir plaka ya da bir insan yüzü nasıl bulanıklaştırılır, nasıl blur yapılır onu göstereceğim. Tabii ki DaVinci Resolve'u kullanacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu an bir tane videom var. Önce sağ klik Create New Timeline diyorum ve buradan yeni videom için timeline oluşturdum. Şuraya tıklıyoruz, şu kısma. Şu kısma. Gördüğünüz gibi V1 katmanında tıkladık. Options'ta basılı tutuyoruz ve yukarı yukarı sürüklüyoruz. Ve V2 katmanda da aynısı oluştu. Ardından arkadaşlar, Color kısmına tıklıyoruz. Color'da da V2 katmanı seçili, burası seçili. Buraya sağ klik yapıyoruz ve Add Node diyoruz. Add Serial diyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane daha eklendi. Bunun amacını bunu anlatmak için Node Label diyoruz ve buna blur diyoruz. Blur diyoruz ve ardından bu seçiliyken pencereye geliyoruz. Burada penceremiz var. Window. Window'a tıklıyoruz ve buradan yüzüm için yuvarlağı seçiyorum ve bunu küçültüyorum ve bunu yüzüme doğru getiriyorum. Gördüğünüz gibi yüzüme doğru getirdim. Sonra Tracker var. Tracker'a tıklıyoruz. Şurası. Tıkladım Tracker'a. Tracker tıklandı ve şuradan Track Forward and Reverse diyoruz ve kontrol ediyoruz. Yüzüm hareket ederken o da bunları kontrol etmiş oluyor. Şimdi efekt kısmına tıklıyorum. Efektten de Mosaic Blur'u seçip üzerine getiriyorum. Gördüğünüz gibi bulanıklaştırıldı. Delivery diyorum. Artık çıktısını alacağım. Blur test. Sonra quick formatımızı MP4 seçiyoruz. Add render diyorum. Save diyorum. Render all diyorum. Ve başladı videomu oluşturmaya. Oluştu. Evet, geldi ses.
Oyunların kralı aramıza katıldı. Hoş geldin ve abone olduğun için teşekkürler.
Bakın yüzüm hareket ediyor. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kelime oyununa.
Oyunların kralı aramıza katıldı. Hoş geldin ve abone olduğun için teşekkürler.
Bakalım kimler yapacak? Siz yani yüz hareket eden bir şekilde yaparsınız. Yüzünüz sağa sola hareket ettiğinde de sizi takip edecek.
Oyunların kralı aramıza katıldı. Hoş geldin ve abone olduğun için teşekkürler.
Bakın gördüğünüz gibi aslında ileri geri yaptım, takip etti orada. Arkadaşlar, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Lütfen kanalıma abone olun. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.